İki dönem AK Parti'ye verdim. Ondan sonra ona da vermeyeyim. Emekliyim bak, ben kaç lira alayım bilin mi? 10 bin lirayla ben geçineceğim mi? Yani 10 bin lira bana emekli maaşı verecek. Milletvekili 360 bin lira maaş alacak. 260 bin lira emekli maaş alacak. Ben onlara oy vereceğim. 600 tanesi de toplanıyor. Hepsi bir oluyor. Kendilerine geldi mi her şey açık. Emekliye geldi mi hiçbir şey yok. Yalan mı yani bu? AK Parti gelmiş, CHP gelmiş hiç fark etmiyor. Yani hiçbirinden ümit yok.
Hiçbiri. Oy kullanmayacağım. Hangisi kazanırsa kazansın, bizim için fark eden bir şey yok ki. Şimdiye kadar AK Parti'yi destekliyordum. Şu anda da yani seçim olarak oyumu vereceğim kimse yok yani. Başbakandan başka oyumu vereceğim kimse olmayacağına göre kime vereceğim? CHP'ye mi vereyim?
Yeniden Refah aday çıkardı.
Olabilir, onu düşünüyorum.
Bu emeklilere yazık. Bu insanları bir simide mahkum ettiler. Buradan Tayyip Erdoğan başkanımıza sesleniyorum. Gerçekten bizleri düşünmesi lazım. Simit alsak çay içemiyoruz. Çay alsak simit bulamıyoruz. Gerçekten yazık.
Çok rahatız kurban oldum. Çok rahatız. Allah razı olsun başımızdakilerden. Her gün zam yapıyorlar. Her gün zam yapıyorlar. Emekliyiz abisi.
Nasıl gidiyor emeklilik?
Çok iyi gidiyor abisi. Her gün kavurma yiyoruz. Her gün kavurma yiyoruz. Az azıcık.
Niye böyle oldu abi?
He?
Niye böyle oldu?
Allah razı olsun, reise bakıyoruz ya abi. Reisimizi doyuruyoruz. Korumalarını doyuruyoruz.
Peki normale döner mi? Düzelir mi? Emekli rahat eder mi?
Etmesin, gebersin emekliler ya. Onu dert mi ediyorsun kurban olduğum? Gebersin emekliler ya. Emekliler oy verdi bunlara. Emekliler oy vermedi mi bunlara? Hep oy verdik. Gebersinler. Belki geriden gelenler kurtulur, rahat eder.
Ben 3700 alan çocuklara sakız parası bile değil. Yani insan bir mantıklı olması lazım. Biz Erdoğan'ı çok seviyoruz. Oyumuzu da verdik. Ömür boyu da yanındayız ama yani biraz düşünme yeteneği biraz olması lazım. Ben bilmiyorum yani başımızda başımızın tacı ama gerçekten yetersiz. Tüm maaşımızdan da kestiler. Ne bileyim bir kuru ekmeğe talibim. Bak bunu bayat ekmek aldım çünkü 3 tanesi 10 liraydı. O derece tasarruf ediyorum. Bunu ben bir hafta yiyeceğim. Çünkü idare etmek zorundayım. Aldığım maaş imkansız 4750 lira. Aha beni de görüyorsunuz yani.